Süleyman Abay ilk işaretini verdi. Zorlu 90 dakikaya Manisa Spor başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Sol tarafa uzun bir top. O topa yetişemiyor. Sol tarafa pas Milias. Süleyman. Gökhan hareketli, topu aldı. Gökhan rakibinden sıyrıldı. Gökhan ceza alanına girdi. Yerden pası, gol şansı ve gol! 5. dakika. Manisa Spor maça golle başlıyor. Çok güzel bir pas Gökhan'dan. Top ağlara gitti Manisa Spor Antalyaspor karşısında 1-0 öne geçiyor. Orta geldi uzak direğe doğru. Gökhan'dan önce savunma karşıladı. Erdi Öner dikkatli savunmada. Sakıp atak sürecek. Bıraktı Zeki. Yerden pas. Ceza alanı içi. Arif'in vuruşu, mükemmel bir gol. Harika bir gol 27. dakika. Arif Şahin attı, skora eşitlik geldi. Arif Şahin harika bir gole imza atıyor.
Antalyaspor'un golü 20 numaralı formasıyla Arif Şahin.
Antalyaspor deplasmanda beraberliği yakaladı. Gökhan Karadeniz kanat değiştirdi bu dakikalarda. Gökhan savunmanın arkasına, offside yok. Diarra kaleciyle karşı karşıya. Diarra harika bir gol daha. 31. dakika. Lamine Diarra attı. Antalyaspor geriye düştüğü maçta öne geçmeyi başarıyor.
Antalyaspor'un golü 10 numaralı formasıyla Lamine Diarra.
Lamine Diarra golü attı. Bu sezonki 3. golü bu. Diarra savunmanın arkasına doğru hareketlendi. Sağ tarafa uzun bir top. Arif Şahin. Arif orta yerden gol pozisyonu ve gol. Lamine Diarra 3. golü atıyor Antalyaspor adına.
Antalyaspor'un golü 10 numaralı formasıyla Lamine Diarra.
Mikic. Milias'ın pası sol tarafa. Gökhan. Geriye bıraktı Milias. Kaleye baktı. Milias vuruşunu yaptı. Mükemmel bir gol daha. 48. dakika. İkinci yarıya da golle başlıyor Manisa Spor. Milias. Subasic rakibinden sıyrıldı Sakıp'tan. Subasic ceza alanına girdi. Yerde kaldı, karar penaltı. 56. dakika, karar penaltı. Manisa Spor beraberlik şansını yakalıyor. Sarı kart çıkacak. Nefesler tutuldu Manisa'da 19 Mayıs stadyumunda. İşaret geldi. Dimitrov, Dimitrov ve gol! Beraberlik golü geldi. 3-3 oldu. Nikolay Dimitrov attı. Bir kez daha maçta eşitlik var. Manisa Spor 3, Antalyaspor 3.
Diarra yerde kaldı, karar faul. Sarı kart çıkıyor ve ikinci sarı kart, kırmızı kart.
Manisaspor'umuzda sarı kart gören oyuncu.
Canberk ikinci sarı karttan kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Emrah Başsan. Emrah ortayı yaptı. Ceza alanı içi savunma Erdi ve maç bitiyor. Manisa'da 4-4'lük maç 3-3'lük sonuçla tamamlanıyor.